Öncelikle herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. T R T birin popüler dizisi Gönül Dağı'nın yüz üçüncü bölümünde, Selma öğretmenin Taner'e olan hisleri, dört arkadaşın dikkatini çeker ve bu durum karşısında ne yapacaklarını tartışırlar. Elif'in ameliyattan çıkması herkesi rahatlatırken, Barış kendi hatalarının farkına varıp bir karar alır. Azize'nin evlilik kararına karşı çıkan çocukları, Azize'yi huzurevinden çıkarıp farklı bir yere taşımaya karar verirler. Sennur ve Yaşar'ın evlenme kararı alması ve Sennur'un hayalindeki mükemmel düğünü istemesi, Yaşar'ın başına gelecekleri belirsiz kılıyor. Bu bölüm, karakterlerin duygusal iniş çıkışları ve karşılaştıkları zorluklarla dolu. Selma öğretmenin Taner'e karşı duyguları Veysel, Ramazan, Asuman ve Cemile'nin ilgisini çekiyor. Bu durum karşısında nasıl bir yol izleyeceklerini düşünmeye başlıyorlar. Ancak bazı yanılgılar sonucunda Selma kendini karmaşık bir durumun içinde buluyor. Elif'in başarılı bir şekilde ameliyattan çıkması herkesi rahatlatırken, Barış kendi hatalarının farkına varıp bir karar alır. Videolardan daha erken haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.